Gönül hûn oldu şevkinden boyandım yâ Rasûlallah. Nasıl bilmem bu nîrâne dayandım yâ Rasûlallah. Ezel bezminde bir dinmez figândım. Cemâlinle ferahnâk et ki yandım yâ Rasûlallah. Yanan kalbe devâsın sen, bulunmaz bir şifâsın sen, muazzam bir sehâsın sen, dilersen rûnümâsın sen, Habîb-i Kibriyâ Muhammed Mustafâ'sın sen. Cemâlinle ferahnâk et, et ki yandım yâ Rasûlallah. Boyun büktüm, perîşânım, bu derdin sende tedbiri. Lebim kavruldu âteşten, döner pâyinde tezkîri. Ne dem gönlün murâd eylerse taltîf eyle Kıtmîri. Cemâlinle ferahnâk et, et ki yandım yâ Rasûlallah.